Evet arkadaşlar merhaba. yirmi altı Ağustos iki bin yirmi bir Perşembe günü akşam yarışlarında Kocaeli Hipodromu'ndayız. Ee, Kocaeli'de tam sekiz koşulu bir program var ve bir adet de altılı ganyan var. Tabii ondan evvel şunu da hatırlatalım. w w w nokta markspor tahmini nokta com web sitemizden de e, gerek yurt dışı gerek yurt içi e, şablonlarımıza ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. E, hemen onu da hatırlatalım size. Burada baktığımız zaman bakın haberlere bastığımız zaman haberler butonunda burada zaten otomatikman e, göreceksiniz. Burada e, şablonlarımız üzerine basmanız yeterli. Evet. Bu şekilde şablonlarımızı görebilirsiniz. Evet arkadaşlar şimdi hemen e, geçelim e, Kocaeli ile ilgili değerlendirmelerimize. Çok zor bir program var. Gerçekten az veriyor altılılar bu aralar. Yani bizim misyonumuz çok fazla, e, yani misyonumuz yüksek miktarda ikramiyesi olan altılı ganyanları tutmak. E, yoksa altmış lira, yetmiş lira, yüz lira, iki yüz lira yani buna tutuldu gözüne bile bakmıyoruz biz arkadaşlar. E, o yüzden burada e, mümkün mertebe dördüncü, beşinci, altıncı kademe e, safkanları on beş, yirmi, yirmi beş e, ganyanlı e, sürprizleri bulmaya çalışıyoruz. Ve sizlere de bunu videomuzda söylüyoruz. Yani videomuzu izlemeniz çok büyük bir avantaj. Onu söyleyeyim size. E, şimdi bugünkü zor bir Kocaeli programı bizi bekliyor. Hemen değerlendirmemizi yapalım. E, geniş kupon yapıyorsun diye arkadaşlar. Arkadaşlar biz ne yapıyorsak neyse onu yazıyoruz. Neyse onu veriyoruz. Yani biz dondurmacı değiliz yani. Bir evvelki videoda aynısını söyledim. Yani on liralık dondurma koy şuradan, yirmi liralık dondurma koyamıyoruz. Neyse yani o. Bunun haricinde farklı bir şey yapamayız. beş liralık altılı da verdik. iki yüz elli liralık altılı da verdik. Sonuçta ne gerekiyorsa onu yapıyoruz. Şimdi bugün de ona göre bir altılı çıktı tabii. Geniş bir altılı var burada. Ama e, tabii ki ta- tavsiyelerimiz olacak size. Üçüncü koşuyla başlayalım şimdi değerlendirmeye. Handikap on beş, üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre kum piste çıkacaklar. Toplam on dört tane safkan var burada ve biz altı tane safkanla geçtik burayı. bir numaralı finişim Tolga Yıldız'la ilk atımız. on dört numaralı Grandezza ikinci atımız. iki numaralı He-Man diyoruz Gökhan Gökçe ile. Evet. Ee, on üç numaralı Elşek Daniel Kaya ile. yedi numaralı Olivia Muhammed Mihir Bilgin'le ve son olarak da altı numaralı Krem Şanti diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu Krem Şanti daha evvelden de biliyorsunuz ikincilikler, üçüncülükler yaptı. Burada görüyorsunuz daha evvelden de. Böyle herkes e, tamam dedi, bu geliyor geliyor ve unutturdu kendini. Ha, bugün öyle bir gün ki bu e, bütün bu unutturmasının e, semeresini alabilir. Muhtemelen yirmi ganyanlarda çıkacaktır. İşte bizim amacımız arkadaşlar bu. Bu tip atları e, bularak sizleri bu konuda uyarmak ve e, mümkün mertebe üyelerimizin de yararlanmasını sağlamak. Tabii ki burada e, açıkça söylemek gerekirse üç numaralı hep birinciye e, dikkat diyoruz arkadaşlar. E, ne olursa olsun e, burada. Ve aynı zamanda e, sekiz numaralı Summer Boy var, Adem Aslan'ın bindi. Ona da dikkat diyoruz. E, burada bir şekilde e, üç ve yeri olanlar üç ve sekizi de e, kale alsınlar diyoruz arkadaşlar. Evet, burayı biz tekrar ediyorum şimdi şablonu aynen. bir, on dört, iki, on üç, yedi, altı ve üç artı sekiz diyoruz. Yer olanlar için üç ve sekize dikkat diyoruz. Evet, birinci ayak çok zordu gerçekten. Ee, bayağı bir e, vakit harcadık birinci ayağı anlatmaya ama önemli olan birinci ayak. Ee, burada dördüncü koşuda şimdi ikinci ayak Maiden, üç yaşlı Araplar, bin iki yüz metre kum burada e, pistte hep zaten Kocaeli'de kum bugün. Arkadaşlar tam on dört atın altısını vereceğiz. Bu ilk iki ayak, hatta ilk üç ayak çok tehlikeli. Yani dileyenler yazarlar, dileyenler alırlar. Bizim bahsettiğimiz, direktman bahsettiğimiz atları alırlar. İlk atımız beş numaralı Ceza Kesen Mahmut Turan'la. İkinci atımız on iki numaralı Deniz Prenses Muhammed Mir Bilgin'le. Yani şunu söyleyeyim size, ilk üç atımızı çıkartmayın da, yani ilk, ilk üç atımızı en azından, yani az yazacak olanlar ilk üç atımızı mutlaka değerlendirsinler. Evet, on iki numaralı dedik Deniz Prenses. bir numaralı Ömer Hat Ferit Yardımcı'yla iyi bir koşu çıkartacaktır. yedi numaralı Kurşun Baba Mehmet Kaya'yla. sekiz numaralı Padok Ağası Halil Kaplan'la. on dört numaralı Nevin Nur arkadaşlar Hışman Çizik'le. Burası için yeterli. beş, on iki, bir, yedi, sekiz ve on dört şeklinde burayı geçiyoruz. Dileyenler de kendi atlarını buraya yazabilirler arkadaşlar tabii ki. Evet, beşinci koşudayız. Yine on altı tane safkan var, safkan var burada. İlk üç ayak çok zor gerçekten. Yani üçüncü, dördüncü ve beşinci koşular e, altılı ganyanı yükseklere taşıyabilecek atların gelebileceği yegane ayaklar. Handikap on beş bir koşu. üç ve yukarı İngilizler. Evet, tam altı tane at var dedik. on iki numaralı Efaristo ile başlıyoruz. Birinci atımız on iki numaralı Efaristo Atakan Cem Dağdeviren'le. İkinci atımız iki numaralı Flash Forward diyoruz Daniel Kaya ile. dört numaralı Niğde Bey'i Selim İpek'le. on bir numaralı The Collector Mahmut Turan. beş numaralı Master Urban Muhammed Mir Bilgin ve üç numaralı Koca Seyit diyoruz Kaan Can Gökçe ile. Burayı on iki, iki, dört, on bir, beş, üç şeklinde tam altı tane safkanla geçiyoruz arkadaşlar. Tabii şimdi burada yazamadığımız bir Eyvah Mehmet var. Ee, daha böyle bir birinciliği vardı ama dikkat ediyorum. sekiz numara var mesela yazamadığımız Beyzadem. Ee, bu bakın Halil Kaplan bugün dikkat edin. Yani bu ayakta da sürpriz yapabilir. Bir belki ayakta da e, biliyorsunuz burada e, Halil Kaplan Padok ağasına biniyordu. Halil Altın e, var. Evet. Halil Kaplan burada padok ağası. Evet, burada krem şantiye biniyordum. Özür dilerim. İlk ayakta arkadaşlar. İlk ayak. Bu Halil Kaplan bugün dikkat diyorum arkadaşlar size. E, burayı biz e, tekrar ediyorum on iki, iki, dört, on bir, beş, üç şeklinde geçiyoruz. Sürprize çok yatkın üç tane e, ayak geçtik arkadaşlar. Gerçekten altının para yapacağı. Hani kesenin ağzını açacaksanız o üç ayağı doldurmanız gerekiyor kısaca. Şimdi dördüncü ayaktayız. Altıncı koşudayız. Kısa vade altı, dişiler, üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. Arkadaşlar burada e, Kumru son yarışını kazandı. E, bir daha kazanır mı? Biz bunun kazanacağına inanıyoruz. Aksi takdirde burada e, Pixie devreye girecek. E, Stem Cells devreye girecek. Ve Innovation devreye girecek arkadaşlar. Yani burada bizim e, görüşümüz iki numara Kumru bizim için banko grubun böyle e, yani e, normal şartlar altında grubun bir tık değil de yarım tık diyelim hadi üstünde gibi. Ama e, tabii ki burada Innovation gibi kaliteli bir safkanla boy ölçecek. E, bin dört yüz metre altmış kilo çok fazla da etkileyeceğini düşünmüyorum. E, burada bizim görüşümüz iki numaralı Kumru'nun bir daha kazanacağı yönünde. Çünkü Hayışman Çizik burada e, favori çıkmayacaktır muhtemelen. Favori çıktığı zaman zaten getiremiyor. Ha, burada böyle ona kafa tutacak olan üç tane safkan vardı. sekiz numara, yedi numara ve bir numara. Yani de, dileyenler eğer burayı tek atmıyorlarsa bu atları kale mutlaka almaları lazım. Biz iki numarayı banko atıyoruz arkadaşlar, Kumru'yu. Evet. yedinci koşudayız. Maiden bir koşu. üç yaşlı Arap safkanları bin iki yüz metre kum piste çıkacaklar. Toplam on dört tane safkan var burada gördüğünüz gibi. Bu on dört tane safkan içerisinde üç tane safkana biz yer verdik. İlk atımız bir numaralı Çaptu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk atımız bir numaralı Çaptu dedik. İkinci atımız beş numaralı Kuplas diyoruz Murat Gündüzeli ile. Muhtemelen yarışı kazanacak olan safkanlı bu. Ve on üç numaralı Oğul Şah diyoruz Tolga Yıldız'la. Burası için yeterli bize göre. Ama dileyenler A G F oranlarına göre veya kendi atınız varsa ilave yapabilirler tabii. İki tane daha böyle takip edilmesi gereken at var burada. E, bu atların dışında. E, şablonumuzun dışında. Yani on iki numaralı Kızım Başak Mehmet Kaya ile ve on numaralı Air Girl İlker Soyat'la. Bunların da takip edilmesinde yarar var arkadaşlar. Burayı biz bir, beş, on üç geçiyoruz. Ee, burada sürpriz arayanlara da on ikiyi ve onu dikkatle takip etmelerini tavsiye ediyoruz. Son koşudayız.
Handikap on altı, dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. Tam on altı tane de at burada var. Gördüğünüz gibi çok dolu dolu bir program var arkadaşlar. E, az verme ihtimali yok bu altının. Öyle bir ihtimal düşünmüyoruz. E, bu on altı tane atın dört tanesini vereceğiz. üç numaralı O bir Reis Mehmet Kaya ile ilk atımız. dört numaralı Siverekhan diyoruz Halil İbrahim Akkaya ile. İkinci atımız altı numaralı Hekimoğlu diyoruz Danyal Kaya ile. Ve on altı numaralı Kadir Berk Yunus Emre Yüksel'le arkadaşlar. Burada dikkat diyoruz. Tabii ki e, burada şimdi üç, dört, altı, on altı yazdık ama yine geniş yazacak olan arkadaşlara burada e, tavsiyemiz e, olacak e, sürpriz bazında tabii ki. E, burada arkadaşlar e, Memoa, on beş numaralı Memoa yeri olanlar için düşünülebilir. E, ve e, Aprantisi Mazlum Pirdemir, yani e, üzerine başkası binse biz bunu da şablonumuzu alacaktık. sekiz numara uçan bilginden de eğer bu e, apranti e, bir hata yapmazsa tabii ki bir e, hareket gelebilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar üç, dört, altı, on altı ve ilgilenenleri de on beş ve sekiz dedik ve böylece e, Kocaeli ile ilgili de görüşlerimizi tamamladık. Maxsportahmin nokta com'dan şablonlarımıza ulaşabiliyorsunuz zaten diyoruz ve Kocaeli ile ilgili görüşlerimize burada noktayı koyuyoruz. E, tüm katılımda bulunan arkadaşlarımıza bol şans diyoruz. Rast gelsin diyelim. Sağlık ve mutlulukla kalın. Bir sonraki yarış gününde görüşmek üzere. Hoşça kalın.